Borç kötü bir şey mi? Çoğu insan için muhtemelen evet. Ama siz borcu yanlış kullanan o çoğu insandan biri değilseniz, doğru kullanıldığında borç sizi fakirleştiren değil, zenginleştiren bir araç da olabilir. Ben borç alıyorum ama bunu öyle bir yapıyorum ki ben bankalara değil, bankalar bana çalışıyor. Bugün size birebir kullandığım beş borçlanma stratejisini anlatacağım. Bunları nasıl uyguladığımı, avantajlarını ve risklerini açıkça paylaşacağım ki siz de kendi finansal kararlarınızı daha bilinçli verebilirsiniz. Eğer hazırsanız Girişimci Yatırımcı başlıyor. Girişimci Yatırımcı. Borcun tarihi paradan bile eski. David Graeber'ın Borç İlk beş bin Yıllık adlı eserinde bu konuda çok şey öğrenebilirsiniz. Orada da göreceksiniz ki tarihin en büyük ülkeleri, şirketleri ve zenginleri hep borcu avantajına kullanabilenler olmuştur. Günümüzde hala ülkeler de şirketler de borçlanarak büyüyorlar. Yalnızca bireyler bu imkandan kendilerini mahrum bırakıyorlar. O nedenle bugün bireysel borç stratejilerine odaklanacağız. Borcu lehinize kullanabileceğiniz stratejiler arasından ilk olarak kredi kartından nakit avans çekmeyi konuşalım. Genelde bu çok kötü bir fikir. Çünkü faizler şu an çok uçuk düzeyde. Ama ben şu sıralar aylık faiz oranını yüzde üç buçuğun altında yakaladığımda bu yöntemi doğrudan kullanıyorum. Neden mi? Çünkü kısa vadeli yatırım fırsatları çıkabiliyor. Diyelim ki elimde nakit yok ama getirisi yüzde beş altı olan bir fırsat var. Merkez Bankası faizlerinin yıllık yüzde kırk iki buçuk, resmi enflasyonun yüzde kırk düzeylerinde olduğu bu sıralarda ki gerçeği muhtemelen bunun çok daha üzerinde, yüzde üç buçuk altında faizle borçlanmak mantıklı hale geliyor. Avantajları neler derseniz hızlı erişim, bankaya gitmeye prosedüre gerek yok. Kısa vadeli olduğu için beni uzun süreli bir çıkmaza sürüklemiyor. Çok büyük miktarlarda olmadığı için de geri ödemesini rahat planlayabiliyorum. Ama burada büyük bir risk var. Eğer paranızın gelecekteki getirisi belirsizse veya planladığınız yatırım tutmazsa faiz yüküyle baş başa kalırsınız. O yüzden bu yöntemi kesinlikle bilinçsizce ve çok riskli yatırımlarda kullanmamak gerekiyor. Eğer bu şekilde borçlanacaksanız yaptığınız yatırımı henüz beklediğiniz geri dönüşü alamadan satmamak için aldığınız borç kadar kenarda likit, nakit veya nakit benzeri para tutuyor olmanız gerekiyor. Yoksa bu borç stratejisi yüzünden temerrüde düşebilir, kredi puanınızı zedeleyebilir veya hiç ödeyemeyip iflasa sürüklenebilirsiniz. Aslında bireysel ihtiyaç kredileri de bu kategori altında değerlendirilebilir. Ama şu ana kadar bana hep çok yüksek faizli bireysel ihtiyaç kredileri denk geldi. O nedenle pek tercih etmedim. Ama düşük faizli ihtiyaç kredisine denk gelirsem kaçırmam. Onu da söylemiş olayım. İkinci olarak bazen kredi kartı ekstresi geldiğinde toplu ödeme yapmak yerine bankaların düşük faizli taksitlendirme veya borç erteleme kampanyalarına denk gelirsem bu yöntemi de tercih ediyorum. Bunun avantajı şu: bankalar belirli dönemlerde yüzde bir iki gibi düşük faiz oranlarıyla ekstra taksitlendirme teklif edebiliyorlar. Eğer paranız anlık olarak başka bir yerde daha iyi değerlendirilebilecekse bu yöntemi kullanmak mantıklı olabilir. Özellikle aylık nakit akışınızı dengelemek için faydalı olabilir. Ancak burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Bankalar her zaman düşük faiz sunmaz. Eğer kampanya dışında bir taksitlendirme yaparsanız faiz oranı beklediğinizden yüksek olabilir. O yüzden mutlaka faiz oranını kontrol edin ve gerçekten avantajlı olup olmadığına bakın.
Türkiye'nin faizleri yapay olarak düşük tuttuğu dönemde kredi kartının yalnızca asgarisini ödemek gibi bir strateji de ortaya çıkmıştı. Ancak faiz yüksekken sürekli bu yolu seçmek hem geri ödeme miktarını çok arttırıp borcun aydan aya birikip büyümesine sebep olur, hem de sadece borcun asgarisini ödeyen müşterilerin limitlerini arttırmak konusunda bankalar çok istekli değil. Bu da gerektiğinde yüksek miktarlarda borca erişiminizi kısıtlayabilir. Üçüncü olarak harcama erteleme veya taksitlendirme imkanından bahsetmek istiyorum. Bazı bankalar belirli harcamaları faizsiz erteleme veya taksitlendirme imkanı sunuyor. Ben özellikle bu tarz sıfır faizli fırsatları kaçırmamaya çalışıyorum. Diyelim ki büyük bir harcama yaptım. Eğer banka bunu faizsiz üç altı ay ertelemeyi teklif ediyorsa neden cebimden hemen para çıkartayım ki? O parayı değerlendirebilir ve üç ay sonra faizsiz ödeyebilirim. Avantaj olarak bu süreçte paranız cebinizde kalır, başka bir fırsatı değerlendirebilirsiniz ve gerçekten sıfır maliyetli bir borçlanma sağlanabilir. Temel ihtiyaçlarınızı nakit yerine kredi kartı ile yapmak, borcu isteğe göre yapılandırma ve mil kazanma imkanı da verir. O nedenle genellikle mil veren kredi kartlarını tercih ediyorum. Çünkü diğer puan sistemleri açıkçası bana şu ana kadar pek bir geri dönüş sağlamadı. Ama şunu unutmamak lazım. Her zaman bu işlem faizsiz olmayabilir. Bazen düşük faiz sunarlar ama yine de o faizi hesaplamadan hareket etmek riskli olabilir. Kredi kartı kullanımına bağlı tüm stratejilerde ve hatta düzenli kart borcu ödemelerimde uyguladığım bir strateji daha var. Onu da bir ek olarak burada paylaşmak istiyorum. Hesap kesim tarihinde kart borcunuzu ödemek yerine ödeyeceğiniz miktarı bir para piyasası fonuna koyup son ödeme tarihi geldiğinde bozup oradan ödemek o on gün boyunca kazancınızı arttırıp borcun daha az bir kısmını cebinizden ödemenizi sağlayacaktır. Dördüncü sırada konut kredisi var. Şimdiye kadar konut kredisi kullanmadım ama uzun vadede Türkiye gibi yüksek enflasyonlu bir ülkede düşük faizli ve uzun vadeli bir kredi çekmek mantıklı olabilir. Örneğin on yıl vadeli bir kredi çekerseniz şu an ödediğiniz taksitler zamanla enflasyon karşısında küçülür. Eğer doğru bir yerde mülk alırsanız hem değer kazanır hem de kira geliriyle kredi ödeyebilirsiniz. Tabii ki burada doğru zamanlama çok önemli. Faizler şu an hala biraz yüksek olduğu için şu an kullanmayı çok mantıklı bulmuyorum. Ama daha düşük faiz dönemlerinde ciddi bir fırsat olabilir. Merkez Bankası'nın son üç toplantıda da politika faizini iki yüz elli baz puan düşürdüğünü ve buna bağlı olarak ülkedeki borçlanma faizlerinin düşüş trendine girdiğini düşündüğümüzde buradaki fırsatları takipte olmak lazım. Gelelim merkeziyetsiz finans yani DeFi borçlanmasına. Geleneksel bankalar yerine Aave gibi merkeziyetsiz finans platformlarını kullanarak borçlanıyorum. Bu nasıl çalışıyor? Bir kripto varlığı teminat olarak gösteriyorsunuz. O varlığa karşı belirli bir oranda borç alabiliyorsunuz. Vadesi yok. Ne zaman isterseniz kapatabilirsiniz. Avantajlarından bahsedecek olursam bankalara bağımlı olmamak ilk sırada gelir. Kendi varlıklarınızı kullanarak borçlanabilmek de ayrıca bir avantaj. Geleneksel kredilere kıyasla daha esnek bir yapısı var. Ama buradaki en büyük risk piyasa dalgalanmaları. Eğer teminat olarak gösterdiğiniz varlık sert düşerse likidasyon riskiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu durumda teminatınızı kaybedersiniz. O yüzden bu yöntemi kullanırken çok çok dikkatli olmak gerekiyor. Gerektiğinde teminat miktarını arttırmanız gerekebilir. Bir de bu tür protokoller genelde arz ve talep doğrultusunda dinamik bir faiz belirlediği için Eğer arz talebe yetişemezse ve çok borçlanmak isteyen olursa borcunuza uygulanan faizin kısa süreliğine de olsa çok artması mümkün olabilir. Bu platformların faiz oranlarını yakından takip etmek gerekir. Eğer bu konu ilginizi çekiyorsa daha önce bir videoda adım adım nasıl yapıldığını anlatmıştık. Ona da göz atabilirsiniz. Borçlanırken temel prensibim faizden fazla kazanmak. Şunu çok net bir şekilde söyleyeyim. Zorunda kalmadıkça tüketim için borçlanmıyorum. Özellikle de ihtiyacım olmayan lüks bir tüketim için. Çünkü bir borcun geri dönüşü yoksa ve borçla lüks tüketim ürünleri veya ihtiyacınız olmayan eşyalar almak, hatta normalde durumunuzun yetmeyeceği lüks tatillere gitmek sizi yalnızca fakirleştirir. Ben borç alırken daima bir yatırım planım olur ve şu temel prensibe göre hareket ederim. Eğer yatırımımın getiri potansiyeli borcun faizinden daha yüksekse borç alırım. Burada yatırımın dönüşü önemli. O nedenle borçla borsa veya kripto para gibi riskli yatırımlara yatırım yapmayı çok önermiyorum. Mümkünse bu parayı iş kurmaya, varsa kendi işinizi geliştirmeye veya tanıtmaya çalışmanız borcun uzun vadeli ve sürdürülebilir bir geri dönüşünün olmasını sağlayacaktır. Sadece borcu almak değil, o borçla ne yaptığınız da çok önemli. Eğer emin değilsem veya risk fazlaysa borç almam. Borç parayla kumar oynamam. Oynamayı da asla tavsiye etmem. Gerçi kendi paramla da oynamam da neyse. Yatırımımın beklediğim gibi gitmeme ihtimaline karşın kenarda o borcun ödemesini kaçırmayacağımdan emin olacağım kadar likit varlık tutarım. Bu önemli çünkü ödeyemeyeceğiniz borç sizi batırır. Son olarak eğer aldığım borç uykumu kaçırıyorsa fazla borçlanmışım demektir. Hiçbir strateji uykunuzu, sağlığınızı riske atmaya değmez. Hayat kısa ve her şey para değil. Peki ya siz borç alırken ve öderken nelere dikkat ediyorsunuz? Kredi kartı, konut kredisi veya merkeziyetsiz finans araçlarıyla borçlanma konusunda deneyimleriniz var mı? Yorumlarda yazın, tartışalım. Benim borçlanma stratejilerim bunlar. Bunları sizinle bir yatırım tavsiyesi olarak paylaşmadım. Yalnızca borç ile kurmaya çalıştığım sağlıklı ilişkiden bahsedip kendisi için doğru borç alışkanlıklarını geliştirebilecek kişilerle yöntemlerimi paylaştım. Ayrıca borç stratejilerine ilgi duyuyorsanız şu videoyu da kaçırmamanızı tavsiye ederim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.